Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Kanatlı Camiası kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Uzun zamandır video atamıyorduk. Gördüğünüz gibi kuşlarımızın durumu iyi. Sağlıkları yerinde, neşeleri yerinde. Bir sıkıntıları yok. Erkek dişi kur yapmaya başladı. Yani bu kızıştıklarının anlamına geliyor. En yakın zamanda Allah'ın izniyle yuvalık takmayı düşünüyorum. Uzun zamandır video atamıyordum bazı sıkıntılarımdan dolayı. Çok şükür onları hallettik. Şimdi size ufak bir sürprizim var. Ama biraz sohbet edelim, ondan sonra o sürprizimi göstereceğim. Kuşların önceki videolarda görmüşsünüzdür. Durgundu, keyifleri yerinde değildi. Hem yeni gelmişlerdi hem de yıpranmışlardı. Bunların iki nedeni var. Kuşların bu kadar hareketli ve bu kadar neşeli olmasının iki sebebi var. Bunlar ilk geldiği iki gün gözlemledikten sonra dişide kırgınlık vardı. Onu hallettik. Yani onu düzenledik. Onu yani marka göstermeyeyim. Bütün pet shop'larda bulursunuz. Markasını göstermeyeyim. Vitamin olarak kuşların suyuna katılıyor. İçinde C vitamini, B13 vitamini, E vitamini, B1 vitamini ve kalsiyum bulunuyor. Yani kesinlikle tavsiye ediyorum. Bütün pet shop'larda var. Temin edebilirsiniz. Fiyatı da uygundur zaten. Marka göstermiyorum çünkü sponsorluk falan yaptığımı düşünmesin kimse, düşünülmesin diye. Sularına kattım ve bayağı bir verimini aldım. Ekstradan kuşların yavrulama döneminin hızlanması için, yani çiftleşme döneminin hızlanması için şu şekilde bütün pet shop'larda Nijer adında muhabbet kuşu kızıştırıcısı, muhabbet kuşu kanarya tarzında kuşların kızıştırıcısı olarak geçiyor. Temin edebilirsiniz. Bu da uygundur. Eğer ki Nijer bulamazsanız kenevir de olabilir muhabbet kuşu için. Yani bütün kanatlılar için geçerli kenevir. Ama Nijer'i daha çok tavsiye ediyorlar. Ben daha önceden kenevir kullanıyordum. Şimdi Nijer kullanmaya başladım. Bir sıkıntısını görmedim. Gördüğünüz gibi kuşlarım hareketli, neşeli, keyifleri yerinde. Yani bir sorununu görmedim. Yediler. Bayağı bir toparladılar kendilerini gördüğünüz gibi. Yani eğer böyle devam ederse, en kısa zamanda bunlara yuvalık takmayı düşünüyorum. Kendiniz de görüyorsunuz zaten kuşların durumunu.
Güzel bir şey ya, hani derler ya anlatılmaz yaşanır diye. Gördüğünüz gibi yani işten geliyorum, bunların yemine suyuna bakıyorum, ilgileniyorum. Hani zaman geçiriyorum. Hani bayağı bir güzel oluyor, hoş oluyor. Anlatılmıyor, anlatamıyorum ama güzel oluyor. Size bir sürprizim vardı demiştim zaten. Size güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Takip eden, gerçi takipçimiz, izlenmelerimiz az ama Allah'ın izniyle iyi olacak. Güveniyorum ben. Sürprizimizi ben şimdi açıklayayım sizlere. Açıklamadan önce son kez kuşlarımızın durumuna bakalım böyle. Sürprizimiz belki şöyle göstereyim. İkinci bir kafes var kafesimizin yanında, görüyorsunuz. Bana bir tane bir takım daha kuş geldi. Takım değil aslında, böyle diyeyim. Şu mavi olan kuşu, mavi beyaz olan kuşumuzu, ismini Bulut koyduk bu arada. Bulut'u bir tanıdık vasıtasıyla aldık. Dişisini kaçırmıştı. Kafesiyle beraber satıyormuş, sahiplendiriyormuş. Sahiplendik. Dişi de limon. Dişi de bugün temin ettik Pet Shop'tan. Tanıdık bir Pet Shop'tan. Dişi temin ettik. Eş değiller. Dişi daha kızgın. Biraz daha iri yarı olduğu için erkek biraz çekiniyor açıkçası. Yani böyle göstereyim bak, göreceksiniz zaten. Erkek dişinin yanına gitmeye çekiniyor ama eş olacaklar yani. Ben gördüm bir iki kere, gördüğünüz gibi bak görüyorsunuz. Yani böyle getirdiğimden beri bu şekilde çiftleşme başlangıcı oldu. Çift olacaklar inşallah. Bakalım bunlardan da en kısa zamanda yavru almaya başlayacağız. İşlerimiz rast gitmeye başladı Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz. Öbür takımım zaten neşeli, eğlenceli. Bunlar da dişi bayağı bir kızgın. Erkek daha biraz pasif ama erkek de kızgın olduğu için en kısa yani 1-2 gün içinde eş olacaklarını umuyorum. Şimdi arkadaşlar size az önce gösterdiğim vitamini ve nijeri kafeslerimize temin edelim. Az önce kapağı açamadım da o yüzden durdurmak zorunda kaldım. Dediğim gibi kafesimize vitamini suluklarımıza dahil edip kafeslerimize temin edelim. Şöyle göstereyim de markası görünmesin. Dediğim gibi bütün pet shop'larda bulabilirsiniz arkadaşlar. Suyuna şöyle orta boy ideal suluklar var, görüyorsunuz. Şu suluğa 8 damla attıktan sonra 8 damla atacağız. Şaka gibi resmen ya. Neyse o kalsın, ben onu sonra videodan sonra ayarlarım.
6, 7, 8. Tabii atmadan önce iyice çalkalıyoruz. Sonuçta bu da bir dibine çöküntü falan varsa karışsın. 8 damla attıktan sonra kuşlarımız içebilir. Çeviriyoruz. Kafesimize takıyoruz. Ancak bunu kullanmanın şartı 2 günde bir suyu değişmemiz lazım arkadaşlar. Hani 2 günde bir suyu değişmezsek, takamadım. Şimdi oturdu. Değişmezsek bu yosunlanma yapar. Kuşlar için de zararlıdır. Bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Böyle kullanılması daha iyidir. Yani 2 günde bir suyu değiştirmeniz lazım. Yoksa yosunlanma yapıyor dediğim gibi. Tavsiye edilen de bu zaten. Bunun da içindekini çıkardım. Suyu değiştirdim. 8 damla da bunu atalım. 4, 5, 6, 7, 8. Yani bunu kullandıktan sonra, yani illa bu marka olması lazım değil. Kullandıktan sonra gerçekten kafesinizdeki değişimi fark edeceksiniz yani. Şunu da hemen takalım. Takamadım. Neyse böyle dursun. Sonra ayarlarım ben. Kafesimizde son durum bunlar arkadaşlar. Bulut ve limondan memnunuz. Allah'ın izniyle durumları da iyi olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dişi zaten hazır. Kızgın bir dişi. Belli bayağıdır eşleşmemiş. Erkek de zaten eşi kaçtığı için, kaçmış mıydı ölmüş müydü tam hatırlamıyorum şimdi. Kaçmıştı diye hatırlıyorum ama. Eşi kaçtığı için yani erkek de kızgın. Bayağı bir tek kalmış. Bulut ve limon Allah'ın izniyle ikinci sırada. Bunlar iyice bir eşleşsin, birbirine alışsın. Allah'ın izniyle bunlardan da yavru alacağız ama önce biz ilk göz ağrılarımıza bakalım. Yani böyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eş oldular ya, bunlar da eş oldular. Yani ilk geldiği zaman erkek bayağı bir korkuyordu. Hatta dişi vuruyordu, erkek kaçıyordu. Ben tüneyi falan düzenledim yani.
yönleri farklıydı tüneklerin. Onu düzenledim ki hani dişi vurduğu zaman erkek rahat başka bir yere geçebilsin diye. Şu an birbirlerine alıştılar. Çünkü uzun zamandır erkek yalnız kalıyormuş. Dün geldi erkek. Onun bugün yanına dişi aldık. Öyle koyduk yani, fazla bizde değildi yani. İlk göz ağrılarımız da bunlar. Bunları Allah'ın izniyle en kısa zamanda yavru yumurta alacağız. Yuvalımıza takacağız. Demek istediğimiz bu kadar arkadaşlar. Ama dur şimdi sizinle beraber şunu takalım. Bakalım eğer videoda yeseler size de göstermiş olurum. Ama yiyebilseler o da. Bakalım şimdi erkek bakıyor ama. Yani bunu böyle ayrı yemlikte vermenize gerek yok. Yemin içine de karıştırabilirsiniz. Ama ben emin olabilmek için hani yiyip yemediklerini tam anlamam için. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Erkek şimdi zaten farkına vardı. Normalde farklı yere takıyordum diye şu an tam tespit edemedi. Neyse, demek istediğimiz bu kadar arkadaşlar. Yeni videolar Allah'ın izniyle tekrardan gelecek sizlere. Videoyu beğendiyseniz, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videoya like atalım arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepiniz virüssüz, sağlıklı kalın inşallah. Herkese hayırlı günler.